Ali Gülveren muhtarım neredesin? Ya biz kontrol altına aldık ama sen geldiysen motorlu ses tarafa mı?
Evet.
El motoru mı?
Bayramören ilçesi Karakuzu Köyü
Tamam.
arkasında çıkan Karaeyrek bölgesinde çıkan yangın kontrol altına alındı. Şu anda soğutma çalışmaları yapılıyor. Köylerimizin gayretleriyle
Ya yayladan doğru gel işte, yayladan
büyük bir felaket atlatılmış oldu. Bayağı büyük bir mıntıka yandı.
yaylasına dönmeden aşağı doğru gel.
<clears throat>
Evet evet.
Evet, son durum bu. İnşallah yangının önü geçildi. Şu anda <clears throat> son çalışmalar yapılıyor. Büyük geçmiş olsun.